İransel.
İransel çıktı.
Evet.
Onun demek şeyi daha iyi. Vodafone'un dört yüz otuz iki diye bir firmayla anlaşmış.
Öyle mi?
Onun
Selam başkanım, nasılsın, iyi misin? Yeğenim nasıl? İran'dayız.
بسم الله الرحمن الرحیم. سید مرتضی حسینی هستم، مسئول اتاق مشترک بازرگانی ایران و ترکیه در استان و مشاور اقتصادی نماینده شهرمون و رئیس گروه دوست پارلمانی ایران ترکیه جناب آقای دکتر نجف‌زاده.
Bu bay Hüseyni bay millət vəkilinin ofisinin başıdır. Xoyda və ticarət odasının Xoyun başıdır.
از طرف دیگه هم که ما دو کشور دوست، برادر و مسلمان هستیم. منطقه‌مون هم که می‌دونی کشور غاصب اسرائیل رو داریم که خیلی مشکلات به منطقه خاورمیانه مخصوصا ایجاد کرده. با افزایش همکاری‌های اقتصادی و اجتماعی و سیاسی بین دو کشور انشالله روزهای خوبی برای مسلمانان و دو کشور دوست و برادرمون خواهیم داشت.
Bizim ölkəmiz Orta Asiyadadır, bir düşmənimiz var, İsraildir, düşmən müştərək və biz iki ölkə qardaşıq, dinimiz, irqimiz bir, dilimiz bir və biz barabar bu müştərək düşmanın qabağında ekonomi ilə duracağıq. Bir para söz söhbətləri var ki, türkü dilində konuşacaqdır başqanımız ki, istifadə.
İran'da hiçbir e, sıkıntı yoktur. İran'da hiçbir əmniyyəti müşkül yoktur. İranlılar, millətimiz, halkımız, bizim devletimiz, hükümetimiz İsrail gibi bir e, çocuk koş ülkeden hiç bir zaman ne korkuptur, ne ondan bir alakalı bir işlem yapıptır. Zaten biz burada çok kudretmend, qəvi, e, ayaktayıq, güclüyüz və onlarla da hiçbir zaman bir sorun bizim ölkəyə onlar gətirəməzlər. Zaten biz halkımız evet hiçbir korkusu yoktur. Çünkü güvənməsi var. Biz güvənirik kendimize. Biz onlar bir bizim İranımızın mindən bir, beş mindən bir, on mindən bircə e, məsahəsi yox. O bizə gəlib bir iş görə bilməz və heç vaxt da görməzlər. Bizim bəhsimiz buyurdur. Yəni bir hiçbir sıkıntı, hiçbir sıkıntı olmayacaq.
Səkkiz il dünya ilə qarşılaşmış.
Zaten İran'da da devletimiz, milletimiz hepsi barış, dostluk amacıyla bütün ülkelerle, bütün dünyayla konuşmak ister. Bizim hiçbir sıkıntımız da o alakalarda hiçbir zaman olmayacak.
Biz səkkiz sənə dünya ilə dava, e, Araq isminə e, cəng elədik, döyüşdük. Ayağımız üstə qaldıq. İndi e, bu ambargoda da heç dünyanın heç ölkəsi bu, hətta bu ambargonu təhəmmül edəməz. Biz təhəmmül etdik. Biz İsrailə bu seridə yumruq vurduq. Anlatdıq ki, e, vurup qaçmaq yoxdur. Vursaz yeyəcəksiniz. Bir də atasözümüz var, sizdə də, bizdə də. Çaqqalların səltənəti aslanlar qalxana qadardır. İsrail cocuq quş e, dövlətinə deyək da, səltənətin bitdi çaqqal. Aslan qalxdı. Vurduk da, gücümüzü də göstərdik.
Biz İran'a giriş yaptık. Bütün televizyonlar, kanallar, işte İran bilmem yıkılacak, yakılacak, saldırılacak, bilmem ne ne. Herkes bizi aradı, aman zaman acele dönün, gelin bu gece dönün. Gelin, biz dedik yok, öyle bir şey yok. Bu her zaman olacak şeylerdir. Biz tüccar adamlarız. Biz siyasiyle bir işimiz yok, biz siyasetle bir işimiz yok. Biz tüccarız, biz ticaret için gelmişiz. Bütün yetkili mercilerle görüşeceğiz. Savaş da olsa görüşeceğiz, ne olursa. Peki savaş olursa bu e, ülkeye malzeme lazım değil mi? Bu ülkeye ticaret lazım değil mi? Bu ülkeye daha fazla yiyecek içecek lazım değil mi? Savaş olunca da sen yine bu ticaretini yapman lazım. Hatta daha fazla, daha kararlı yapman lazım. Asla hiçbir korku da olmadı. Bizim o kararımızı da herkes gördüm, bizi tebrik etti. İran'da da herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntı da yaşamadık. İran halkı da çok morali yerinde, keyfi yerinde. Kimsenin bir sıkıntısı da yok. Kimseye de gerçekte kimseye de minnet de etmiyorlar. O da çok önemli. Siz hepiniz gördünüz. Kararlı bir şekilde gülüyorlar. Bizi savaşta bahsediyorsun, ona gülüyorlar. Bunlar diyor yıllarda beri konuşulan şeylerdir. Bu da sevindirici bir şey. Tebriz'in böyle büyümesi, böyle Avrupa şehri olması, demokrat bir şekilde herkesin gezmesi, görüşmesi, istediğin şekilde kalkıp oturması da ciddi bir gelişmedir. İnşallah bu gelişmeler devam eder ve bu bölgemiz, Türkiye'deki bu doğuda yaşayan illerimiz, İran'ın da batıdaki yaşayan illeri hepsi birleşir, hepsi büyük metropol, büyük şehirler olur, büyük ithalat, ihracat yaparlar ve herkes kendine gelir. Bu ekonomik sıkıntısı da, bu işsizlik de ortada kalkar.